Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlerle birlikte Adobe Premiere Pro programını kullanarak dip ses temizleme, sesteki parazitleri temizleme olaylarından bahsedeceğim. İlk olarak Adobe Premiere Pro programımızı çalıştırıyoruz. Düzenleme yapacağımız ses dosyasının üzerine geliyoruz. Ve Effects kısmı eğer sizde yok ise Windows, burada Effects'i etkinleştirmeniz gerekmektedir. Ardından arama kısmına denoiser, bakın çıktı şurada. Bunu tutup sürüklüyoruz ve düzenleme yapacağınız ses dosyasının üzerine bırakıyoruz. Karşınıza böyle bir ekran çıkabilir, çıkmayabilir. Buna yes diyoruz. Ardından ses dosyanızda yani duyulabilir bir şekilde değişiklik olacak. Dip sesler temizlenecek, parazitler kalkacak. Eğer bunun üstünde düzenleme yapmak istiyorsanız Windows Effect Control kısmı var. Ama şu an yok. Windows Effect Control kısmından etkinleştiriyorum. Gördüğünüz şimdi burada Adapt Noise Reduction var. Gördüğünüz gibi. Kaldırmak istediğiniz zaman sağ tık Clear ya da Cut diyebilirsiniz. İşlem bu kadar basit. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Yorum atarak destek olabilirsiniz. Teşekkür ederim. İyi günler.